Arkadaşlar bakın bak. Harici veskentimizin arızalanması sonucunda gollarımız bu şekilde komple bak eğilmiştir. Bak bu gol bu şekilde eğilmiş ama tek pistonda kırık, çürük herhangi hiçbir şey yok. Eğildiği için aşırı burası sürtmüş biraz, burası kasmış. Başka da hiçbir yerine bak sekman kanalında hiçbir şey yok. Bak.
Üstünü göster.
Üstü de zaten bak DMP performans, yani benden bahsetmek istiyor. Piston da konuşamıyor. Neyse, bu pistonlarımız bu şekilde dayanıklılığı zaten belli, gördünüz. Hatta buna şahit bak Türkiye Honda atmosferik kralı Mustafa Genç kardeşim de burada. Mustafa Usta, sence bu durum nasıl? Bu gola göre bu pistonun dayanıklılığı 2,5 var. Allah ne verdiyse basmış.
Şöyle, contada problem yok, bujide problem yok.
Yok. Aynen.
Arabanın ayarında hiçbir problem yok.
Yok.
Gol dayanmamış burada ama piston gerçekten pimi de içi de gerçekten sağlam.
Pistonların ikisi de öyle ya. Baksana. Şu da öyle, öteki ikisi de öyle.
Kanalları sağlam.
Bak hiçbir şey yok. Sadece aşırı kastığından dolayı bir şurada sürtünme olmuş, bir orada.
İşte gol.
Hatta Mustafa Usta burayı da gördüğümü, bu da gol kısaldığı için Grang'ın baltasına sürtmüş.
Tabii, Aynen aynen. Ama yine de pistonda hiçbir şey yok. Gerçekten sağlam, dayanıklı piston.
Burada Mustafa Genç kardeşim Honda'da zaten kendini kanıtladı atmosferik olarak. Saniyesini yaptı. Kral bir ustamız ama
Ben Honda'ya yaptıracağım bu pistonlardan.
ya yapacağız. Ben kendi bak şurada motorum var, gerçi gözükmez de K24 motorumu yapacağım. Ona bundan bak Supra motoru aldım, ona da bundan takacağım. Ha, maksat onu değil de kendimiz bile bu görselliğe ben bile hayret ettim gerçekten ya.
Gerçekten
Maşallah pistoncumun da eline sağlık.
güzel.